Evet arkadaşlar. Bugün çayır mantarına geldik Atilla abiyle beraber. Atilla abi şurada bir ocak denk getirdi. Şöyle bir maşallah. Şunun güzelliğini Atilla abi kes bakalım Atilla abi.
Hadi bakalım.
Şöyle göster abi. Tazecik.
Şöyle.
Maşallah çok güzel. Şunları da göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çıkmış. Şurada var. Bunu da ben keseyim bakayım. Hay maşallah tazecik. Evet. Şurada. Şurada var. Şöyle.
Tutuklanmış.
Evet arkadaşlar. 2000 metre yükseklik rakımda yayladayız. Şöyle. Evet.
Zeybek gelmiş, beni niye çağırmasın?
Devam ediyoruz arkadaşlar. Mantarlarımız taze taze çıkmış. Yağmurla beraber çayır mantarlarımız tazecik. Atilla abi kes bakalım. Nasıl taze değil mi? Kes kes. Şunları da kes.
Gördüğünüz gibi. Kurt mu girmiş?
Yok yok. Bir şey yok. Taze. Şurada da var.
Evet, şurada var arkadaşlar.
Burada var bak.
Şurada var. Şurada çıkmış. Şurada çıkmış.
Hangi poşet benim dedim?
Senin taraftaki abi. Şurada güzel bir tane var.
Bu.
Zaten abi.
Sapına kurt girmiş ama içine girmemiştir inşallah.
Kurtlu mu? Yok, sağlam. Şunu kes bakayım, şunu merak ettim. Maşallah.
Bak burada da bir tane yeni çıkıyor.
Şuna bakın ya.
Evet.
Maşallah.
Dursun mu?
Dursun. Tazecik değil mi? Tertemiz. Çok güzel.